Ne oldu lan? Lan!
Dur dur öyle.
<laughs> Sakin lan. Şimdi atalım.
Hadi oğlum bir kız bakayım. Dur kız kız kız.
Hadi bir kız bize.
Ah.
Oo. Bu da bizim çiftliğimizin finosu. Gel lan buraya. Gel. Gel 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 gel. Utanma gel.
Fino fino fino.
Gel.
Ciğer.
Bizim ciğere benziyor. Benim de bir tane ciğerde köpek vardı arkadaşlar.
Aynı ona benziyor.
Benim ortaokul ve lise zamanlarımda bir tane köpeğim vardı, ona benziyor. Bunu da Eray oynasın diye getirdik de işte. Bir tanıdığımız vardı, akrabamız. Burada bir adet erkek hindimiz var. Kulu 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 kulu. Bir hindi bir kalabalığa girmiş, ne demiş? Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. <laughs> Çamurdan da arkadaşlar şu su birikintilerinden de ördekler ve kazlar nasibini alıyor. Burada oynuyorlar. Biz de biraz oynayalım. Çizmamızla.
Cızma.
Çizma. Gece bir tane kuzumuz doğdu arkadaşlar. Kuzu öldü sabahleyin. Burada bir buzağlığımız var.
Gebicik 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 gel.
Buzağı içeriye girdi.
Bici bicik. Al sana süt vereyim.
Bakın şu vaziyete bakın. Çatır çatır buz. Bak çatır çatır buz, görüyor musunuz? Çatır çatır buz doğru. Bugün hava yine iyi.
Şunlar nasıl güzel ya.
Bugün hava bayağı iyi yani. Şurada buzağlarımızın olduğu yere gidelim. Sakin tavuk, sakin. Bir şey yapmıyorum. <clears throat> Gıcık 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 gıcık. Sen büyüdüğünde dana mı oldun?
Gel bakayım.
Ya buralar böyle var ya arkadaşlar. Şu arkada bir tane yol vardı. Ora donmuş. Bura böyle çamur oldu. Şu arka taraf iyi. Arka tarafta yattığı yerler iyi. Orada sıkıntı yok. Arkadaşlar hayvancılık böyle yani. Hani başka bir ya böyle şey demeyin.
Hani bura oyulacak yani. Burayı ne yapıyor oyulacak.
Bura oyulacak hani hayvancılık şartları ne işe ya da böyledir arkadaşlar. Hani böyle düzenli aman aman tertemiz bir böyle bir hayvancılık işletmesi beklemeyin. Hani bura niye böyle demeyin yani.
Ne işe ya?
<laughs> Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Böyledir yani. Ülkemizin %99'u böyle arkadaşlar. Şu anda bu mevsimde bu bölgede böyle. Özellikle açık besi böyle yani. Ha bu hayvanlar soğuğa dayanıklı. Eksi kaç bilmem nereye kadar dayanabiliyor. Sıkıntı olmuyor. Yeter ki ceyranda kalmasın arkadaşlar. Ceyranda kalırlarsa sıkıntı. Onun haricinde pek sıkıntı olmaz. Tüyleri kabarıyor soğukta.
Çirkinleşiyorlar.
Evet, çirkin eşek gibi <laughs> oluyor. Eşek sen eşek.
Yazın güzelleşiyorlar. Tüylerinin renklerinin güzelleşiyor.
<laughs> He. Eşekler. Yeni doğan kuzular falan var. Onların içine girelim mi? Hadi onların içine girelim.
Bakın burada bir tane yeni doğanımız var. Gel bakalım buraya, gel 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 gel. Annen nerede? Nereye gitti annen?
Ya Mernos mu?
Ne yapıyorsun sen burada? Sen büyüyünce koyun mu olacaksın? Maşallah deyin arkadaşlar, maşallah deyin.
Maşallah maşallah, bereketli olsun.
Sağ ol arkadaş. Bu azdı. Ay çıkamadım. Ay. Her taraf çamur oldu. Şuradan küreğimizi alalım. Şu küreği alayım. Tavuklar, tavuklar. Ne ördünüz? Yumurtlamıyorsunuz herhalde siz de soğuktan. Şu el arabasını da alalım. Şu el arabasına bir kar dolduralım. Evet arkadaşlar. Şimdi el arabamızı aldık. Küreğimizi aldık. Birkaç tane ağacımız var. Özellikle kayısı ağaçları. Bunların dibine kar dolduracağım. Böyle. Hadi. Kayısı ağaçlar hangisiydi ya? Hadi Erdem. Araba battı. Hadi lan.
Tatlılığına çocuğun.
Şöyle. Arkadaşlar biz tam iş yapıyoruz da amacımız şu an eğlenmek yani. Ve hareket edip spor yapmak.
Nasıl gittin koydun?
Senin bu nasıl olacak?
Sen anlama sen. Sen bilme, sen cahilsin.
Neydi? Dur nasıl? Tamam aynı denk geliyor zaten. Tamam şöyle bir salla bakayım bir.
Böyle sallanmaz bu. Böyle sallanmaz bu bak.
Onu şöyle sallayacağım. Ver bir.
Bu şu inek ya bak.
Hı?
<laughs> Hadi gireceğim kafasına.
Dur öyle değil ama bak şimdi Avustralya'da kovboy çiftçiler şöyle sallıyor sallıyor. Dur.
Kafamı vurdu. <laughs> Ha.
Olmuyor işte, bunu yapamıyoruz biz.
Aha yakaladık.
Gel. Gel yavrum.
Dur ben buraya yeşillik vereyim ona. Dur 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 dur. Gel bici bici gel oğlum gel.
Korktun ya.
Ana bunda lastik var. Mal bunu yiyse ne olur?
Bir şey olmaz. Midesi çürütür atarım. <laughs> Gel bici bici bici.
Gel bici bici bici.
Aç değil bunlar, bir aç olsa ben o zaman görürüm.
Baksana önünde silaj var.
Şuraya az bir arpa getir hele bir. Şuradan az bir arpa getir hele bir.
Silaj var önünde. Ya arpanın içine girmem, tozu ya arpa.
Ya getir.
Arpa toz beni hapşurtuyor ya.
Lan bir avuç alacaksın ha.
Arpa beni tıkıyor ya.
Ya bir avuç alacaksın, bir avuç arpayı getiremiyorsun ya.
Yo arkadaş getiremem ben arpayı falan.
Yem getir o zaman. Şurada yem var bak. Tavuk yem getir.
Lan işte silaj var ya, aç olsa gelir bu ya. Yemin kilo kaç lira sen biliyor musun? Lan elleme. Şşt. <laughs> Lan yem kaç lira lan? Anam çocuğa ana.
Bir avuç yem aldık lan. Bir avuç altın size.
Lan telef etme lan.
Gel bici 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 gel. Gel.
<laughs>
Gel bici bici.
Dur ben onu süreyim de gelsin.
Sürme sürme sürürsün gelme.
Gelir gelir gel. Gelmez mi lan? Hadi kızlar, hadi kızlar.
Oğlum ürkütürsün öyle ya.
Hadi kızlar.
Ağam ürkütürsün, o kendi geleceğiydi.
Gelmiyor.
Böyle gelsin gelme bekliyor.
Anam. Ben de atlayacağım. Huh. Arkadaşlar sakin. Sakin hadi. Yavaş yavaş hadi. Adam size arpa döktü. Arpanın kilosu kaç lira? Huh. Gelmiyor gelmiyor. Döküyormuş. Oradan doldur döküyormuş gibi yap. Huh.
Kardeş sürme arkadaş. Gel bici bici. Tosunlar neyle gelecek? Kardeş amma aldın gel buraya. Tosunları getirdim, düğeleri getiremedim senin yüzünden. Bak hepsi geldi bak. Yok.
Tamam. Sakin lan. Adam ol.
Canım ki.
Adam ol.
Ben var ya otursun ha.
Ha! Ha! Ha!
Candaş geliyor. Sev tanayı sev. Gıdığının altını sev. Ha? Ha? Hayır, hızlı hareket etmeyeceksin arkadaş. Gel, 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 gel.
Gel bici bici gel. Gel oğlum gel. Gel, şaka yaptım ben sana, gel.
Öyle gitme lan.
Öyle yapınca geliyor. Bak başını elleyince de tehdit olarak algılıyor.
Onu seveceksin, yavaş yavaş sev. Ha, seni tehdit olarak algılasın. Sev, ha. Onu ben bir yakalayayım, sen dur.
Kementi getir kementi.
Tut lan.
Oğlum sen nasıl yakışıklısın böyle ya?
Değil mi oradaki?
He? Şşş, sakin.
Yavrum.
Bak hele bence hiç bağlama bak, kırar Erdem.
Tut şunu, şunu tut. Bunu sadece yavaş yumuşak tutsan yeter.
Yukarıdan at, yukarıdan.
Yukarıdan atacağım da.
<laughs> Sen şimdi tut da. Sen kamerayı tut da ben mi atayım? Sen atamayacaksın.
Dur ben atacağım.
Ben atacağım ya.
Sen dur. El... Aa, öyle itmem mi? Dur. Sen onu tut sadece bak. Bunu sadece koyma, tamam mı?
Tamam ben bunu.
Bu var ya boşanmaz.
Tamam ben tamam biliyorum.
Hayatta boşanmaz.
Gel bici bici gel. <laughs>
<laughs> Simantal Tosun yakalama videosu olsun bunlar.
Hadi.
Gel, gel bicik gel. Gel yavrum.
Gel aslanım. Gel tosunum.
Ballı yumurta.
Erdem at. At şuradan da at.
Ya da yakalandı şimdi.
<laughs>
Yeniden yakalayacağım bak.
Al yakaladık işte.
Ay şimdi bunu nasıl daraltacağım? Tosun yaklaştıkça yakalanacak. Yaklaştıkça yakalanacak.
Ben de çekeyim mi dur.
Şimdi sonuna kadar yakalanacak.
Ama ipi aşağıdan ver bak, ip kopacak.
O ip yukarı gidiyor, ip kopmuyor.
Heh. <laughs>
Şimdi bunu nasıl boşandıracağım? Candaş. Bunu yakaladık. Bu şimdi boğaz. Koyayım mı?
Oğlum hayvan zorlanıyor ya. Bırak bence de ipi nasıl yapacağız?
Dur, dur. Dur bunu Candaş yavaşça yumuşakça bırakacağım. İp kaldı bunun boğazında. <laughs> Dur tosunum.
Ben tutayım da sen bırak ipi.
Elimizi neyim keser ne o?
Onu bırak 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 bırak. Oo! <laughs>
Hadi oğlum.
Hadi Rodeo.
Anam.
Oo! Sümük attı.
Tosun gidiyor.
<laughs>
Gitti Tosun. Şimdi bir dahaki sefer geldiğinde de onu boşandıracağım.
Of çok kızdı yalnız.
Gel oğlum. Gel oğlum. Tosba.
<laughs> Çok güçlü ya.
Tosbik. Gel yavrum.
Arkadaşlar burada aslında size bir dana nasıl yakalanır onu göstermeye çalıştık. Hani hayvan eziyet olarak değil.
Ama ne kadar güçlü olduğunu da gösterdik. Şimdi var ya.
Evet.
Şurayı şöyle doluyoruz ya.
Hı hı.
O dolama tananın asılmasını.
Buradaki sürtünme ne kadar çok artarsa arkadaşlar tanayı o kadar tutabilirsiniz.
Ha.
Bir de içten geçtiğiniz zaman ip sıkıştığı için tanaya gücünüz yeter aslında. Şimdi tananı biz...
Normal tutsak yetmez.
Evet normal yetmez.
Normal tutamayız. Normal var ya. 5 kişi de tutamayız biz bu tanayı.
Normal yetmez.
Sürtünme kuvvetiyle yakaladık.
Gel lan buraya eşek.
Bir tana mana hastalandığında böyle yakalayacaksın. İnmeyen yapıştıracaksın.
Evet arkadaşlar hadi biz burada aslında size nasıl yakaladığımızı göstermeye çalıştık. Hem de eğlendik aslında.
Gebicik gebicik gel.
Bu dana biraz agresif arkadaşlar.
Onu biraz bok ettik ama inşallah kızmaz sizinkiler. Dana
Asıl şunu yakalayacağım. Baksana lan. Bufalo gibi boynuzu var.
ufak aslında onu daha iyi kontrol ederdik. Bu biraz şey olunca şurayı kırmasın diye ben bırak.
O aslında pes ederdi. Çabuk pes ederdi o. Şimdi o sinirli ya, hemen pes etmedi. Gel oğlum gel.